Merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Oppo Reno 7'nin detaylı incelemesini gerçekleştireceğiz. Hadi hiç vakit kaybetmeden kutu açılışımızla başlayalım o zaman. Oppo Reno 7'yi tasarım yönünden incelediğimizde gerçekten çerçeveleri oldukça ince ve çene kısmı ise ideal kalınlıkta. Bunun dışında ön sol tarafına konumlandırılmış delikli ön kamerası da çok hoş duruyor. Arka tarafına baktığımda ise kamera çıkıntısı bayağı ince tutulmuş. Arka kamera kadrosunda bulunan yörünge ışığı gelen aramalar ve bildirimleri sizlere hatırlatıyor. Yan çerçeveler de dik bir yapıyla geliyor. Telefon elinizdeyken gerçekten çok iyi bir hissiyat veriyor. Telefonumuzun 7,5 milimetrelik bir kalınlığı bulunurken 175 gramlık bir ağırlığa sahip. Telefonu tuttuğunuzda gerçekten çok hafif olduğunu hissedebiliyorsunuz. Ekran tarafında ise 6.43 inçlik Full HD AMOLED bir ekranımız var. Bu ekranımız 1080'e 2400 piksel ekran çözünürlüğünü destekliyor. 409 ppi piksel yoğunluğuna ve maksimum 90 Hz ekran yenileme hızına sahip. Ekran dayanıklılığında ise Corning Gorilla Glass 5 tercih edilmiş. IPX4 suya dayanıklılığı da bulunuyor. Yani ekran tarafına bir kullanıcı gözüyle baktığım zaman benim çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Gelelim kamera kısmına. Oppo Reno 7'nin 64 megapiksel çözünürlüğündeki ana kamerası f1.7 diyafram açıklığına sahip. Bu kamerasıyla 1080 piksel 30 fps değerinde video kayıtları da alabilirsiniz. 2 megapiksel çözünürlüğündeki makro çekim kamerası ise f3.3 diyafram değerine sahip. Üçüncü kamerası 2 megapiksel çözünürlüğe ve f2.4 diyafram değerine sahip derinlik kamerasıdır. Oppo tarafından özel tasarlanan ön kamerası ise 32 megapiksel f2.4 diyafram açıklığına sahip bir kamera sensörüyle geliyor. Bu kamerasıyla da Portrait HDR gibi çekim modlarını kullanarak profesyonel selfie'ler çekilebilirsiniz. Yine bu kamerasıyla da 1080 piksel 30 fps değerinde video kayıtları da alabiliyorsunuz.
Gelelim donanım özelliklerine. Telefonumuzda Snapdragon 680 işlemcisi kullanılmış, üretim teknolojisi 6 nanometre olarak geliyor. Toplamda 8 çekirdeğe sahip olan bu işlemcisinin 4 performans çekirdeği 2.4 GHz hızında çalışırken kalan 4 çekirdeği ise 1.8 GHz hızında çalışıyor. Adreno 610 grafik işlemcisinin kullanıldığı cihazımızda 8 GB RAM ve 128 GB dahili depolama alanı mevcut. Android 11 işletim sistemi ile gelen cihazımız ColorOS 12 arayüz versiyonu ile birlikte geliyor. Kablosuz bağlantılar tarafında Wi-Fi desteği Wi-Fi 5 olarak gelirken Bluetooth versiyonunda Bluetooth 5.1 olarak geliyor ve NFC teknolojisini de görüyoruz. Batarya tarafına baktığımızda ise 4500 mAh'lik bir batarya kullanılmış. Bu bataryasını da 65 Watt'lık hızlı şarj gücüyle de şarj edebiliyorsunuz. Sadece 5 dakikalık şarjda bile 100 dakikalık video oynatma süresi sunuyor ve yaklaşık 30 dakikada tam dolum şarj edebiliyorsunuz. Batarya tarafında da geçerli not alıyor bizden. Güvenlik tarafında ise parmak izi okuyucusu, bununla birlikte yüz tanıma özelliğini de kullanabilirsiniz. Evet, Oppo Reno 7'yi detaylı olarak inceledik. Umarım sizler için de yeterli olmuştur. Hiç peşinatsız, kredi kartsız, farklı taksit seçenekleriyle Evkur internet sitemiz üzerinden veya mağazalarımızdan ulaşabilirsiniz. Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.